Ey sıkıntıları gideren, kederleri kaldıran, zor durumda kalanların dualarına icabet eden, dünya ve ahiretin Rahman ve Rahimi olan Allah'ım. Bir yaprak gibi rüzgarda titreyen şu ömrümüzü dalından koparmadan hayrınla ve nurunla besle. Dünya dertleriyle ağırlaşan şu gövdemizi senden başka hiç kimseye yük etme Rabbim. Yüzümüz olmasa da ne ellerimizi sana açmaktan ne de dillerimizle senin adını anmaktan vazgeçmedik. Ey ilahi, biz eksiklerimiz ve hatalarımızla insan yanımıza, nefsimize yenilirsek yüreğimizden tut, kaldır bizi. Şu yalan dünyanın sahteliklerine karşı bize dayanma gücü ver ve eğdirme boynumuzu senden başkasına. Şükrümüzde sabrımızı da daim eyle. Biz en sevdiğin kulun duasıyla sesleniyoruz sana. Sen affetmeyi ve bağışlamayı seversin. Beni de affeyle Rabbim. Amin.